Merhaba sevgili arkadaşlar. Edebi akımlarla ilgili testlerimizi çözeceğiz şimdi. İlk sorumuza başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. İntiba romanında ana olayın kahramanı olan kişiler o dönemde İstanbul'da benzer hayat süren kişilerden yararlanılarak ortaya konmuş kişilerdir. Bu kişilerden Mahpeyker her bakımdan kötü, Dilaşüp ise her bakımdan iyi kadındır. Adeta bir melektir. Bu yönüyle bu kişiler hangi anlayışa yazıldığını soruyor bize bu kişilerin. İyi özellikler ve kötü özellikler kahramanlarının gösteriyor olması, bu çatışmanın olması romantizm akımının etkisinde kalındığının göstergesidir. B seçeneğimizdir doğru. İkinci sorumuz, bu parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisi sembolist bir şairin şiir anlayışını yansıtmaz diyor. Sembolist ozanlara göre gerçeği olduğu gibi anlatma olanağı yoktur. Bu nedenle şair gerçeği değil, gerçeğin kendisi üzerinde bıraktığı etkiyi anlatmalıdır. Şiir doğrudan bir şey söylemez, çağrışım yaptırır. O bir telkin aracıdır demiştir sembolist şairler. Şiir gizemli bir şeydir. Bu gizemi okuyucu çözmelidir. Kapalı bir anlatımın olduğunu, çağrışımın olduğunu söyledik. Yukarıdaki öncülümüzde de vardı. En güzel şiirler anlamlarını okuyucunun ruhunda alan şiirlerdir. Yani kapalı anlatımdan çıkartacakları, yani çağrışım yüklüydü. Dış dünya ozanın duygu dünyasından gerçek şiire yansırdı. Şiir açıklıktan ve anlaşılırlıktan uzak olmalıdır. Yani kapalı bir anlatımın olması. Ama şiir yaşamı tüm renkleriyle okurlara sunar. Sembolist şiirlerin anlayışını yansıtmayan şıkkımızdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde klasizmle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır diyor. Akıl ve sağduyu ön plandadır. Doğrudur. İşlenen konunun akla ve gerçeğe uygun olması gerekir. Yani akıl ve sağduyu hemen aklımıza gelecek. Doğrudur iki de. Sanatçılar eserlerinde kendi kişiliklerini gizlerler. Yunan ve Latin edebiyatında işlenen konular yeniden ele alınmıştır. Konunun işlenişine değil, konuya önem verilmiştir diyor. 5 numaralı cümlemizde bilgi yanlışlığımız var. Konunun işlenişi önemlidir. Konu değil. Dolayısıyla 5 numaramızdır. Doğru. Dördüncü sorumuz, bu sözleri söyleyen birinin aşağıdaki akımlardan hangisini benimsediği söylenebilir diyor. Yazar anlatımda kişiliğini gizler, gözlemle ve gözlemlerini yazmakla yetinir. Nasıl bir biyolog bitkiler karşısında bu güzel, bu çirkin, bu faydalı, bu zararlı gibi ayrıma gidemez. Bir kimyacı oksijene sevgi, azota nefret duymazsa, sanatçı da insanlar ve olaylar karşısında iyilik, kötülük, doğruluk, yanlışlık, güzellik, çirkinlik ayrımı yapamaz diyor. Yukarıdaki paragrafta bilim adamlarının bir bilim adamı gözüyle bakması olaylara bize ipucu olarak verilmiş. Dolayısıyla Gerçekçiliğin bir ileri boyutu olan bilim adamı gözüyle gerçekliği anlatması naturalizm akımında görülen bir özellikti. Ceyhan'dır cevabımız. Beşinci sorumuz bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. İnsan toplum kurallarının, geleneklerin, ahlakın, dinin baskısı yüzünden hiçbir zaman gerçek eğilimlerini, isteklerini ortaya koyamaz. Öyleyse insanın iç dünyası rüyalarda, sayıklamalarda, sarhoşlukta, kendinden geçme durumlarında açığa çıkar. İnsanın rüyada veya yarı rüyada ortaya çıkan yönü gerçek yönüdür. Bu yüzden nokta nokta şiiri birbiriyle ilgili ve ilgisiz söz, düşünce ve hayallerin çağrışımlarla, rastlantılarla bir araya gelmesiyle oluşur diyor. Rüyalar bilinçaltı bize sürrealizm akımını işaret edecekti. Ceyhan'dır seçeneğimiz dolayısıyla. Altıncı sorumuz aşağıdakilerin hangisinde Türk Edebiyatı'nda Parnasizm akımından etkilenen sanatçılar birlikte verilmiştir diyor. Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Yahya Kemal gibi isimlerin olduğu Ceyhan seçeneğimizde doğru olarak verilmiştir bu sanatçılarımız. Yedinci sorumuz böyle konuşan bir yazarın eserleri aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisine girebilir? Kahramanlarım esere farklı isimlerle yanı sıra da gerçek kişilerdir ve benden bağımsızdır. Benim düşünce ve duygularımdan etkilenmezler. Davranışları tamamen kendilerine özgüdür. Beni takip etmeyen bu kahramanların peşine doğal olarak ben düşmek zorunda kalırım. Yaşadıkları ortamlara girer, onları dikkatle izler, gözlemlerim. Bunu yaparken de kesinlikle okuyucuda ahlaki duygular uyandırma amacı taşımam diyor. Yani yazarın duygularını kendi eserine katmaması realizm akımına bizi götürüyor. Gerçekçi bir şekilde gözlemlediğini gözlemlerim diyor. Gözlemlerin yer aldığı yazarın kendi duygularını eserine katmadığı akımımız realizm akımıdır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğimiz doğru. Sekizinci sorumuz kimi sanat akımları ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Romantizm klasizme tepki olarak ortaya çıkmış, aklın yerine duyguları öne çıkartmıştı. Dolayısıyla buradaki bilgilerimiz doğrudur. Çünkü klasizmde akıl, romantizmde duygular ön plandaydı. Realistler romantiklerin aksine gerçeğe bağlı kalmayı ilke edinmişlerdir. Gerçek önemliydi realistlerde. Dolayısıyla doğrudur. Naturalizm ve realizm nesnelliğe bağlı akımdır. Gerçekler bu akımlarda olduğu gibi anlatılırdı. Realizmin bir uç boyutuydu naturalizm zaten. Gerçeğe bağlıydı. Nesnel gerçekliği ele alırlardı. Dolayısıyla doğrudur buradaki bilgimizde. Parnasizm realizme tepki olarak ortaya çıkmış, daha çok şiir türünde etkili olmuş bir akımdır diyor. Evet, Parnasizm daha çok şiirde olan bir akımımızdır. Realizme tepki olarak değil, realizmin şiirdeki akımıdır diyebiliriz. Dolayısıyla yanlıştır buradaki seçeneğimiz. Empresyonizmde sanatçı dış dünyada gördüklerini gerçek yönleriyle değil, kendinde uyandırdığı izlenimlerle anlatırdı. İzlenimcilik de buradaki söz sanatımız. Dolayısıyla dış dünyayı kendinde uyandırdığı izlenimlerle anlatırdı eserlerinde. Sanatçılar doğrudur buradaki bilgimizde. Dokuzuncu sorumuz. Bu cümlenin başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Sanatçının kendi iç dünyasını gözlemlemek suretiyle elde ettiği gerçeği açığa çıkarması, dışa vurmasını esas alan bireyselci bir sanat akımıdır. Dışa vurmak kelimesi bizim için anahtardır burada. Dolayısıyla dışa vurumculuk olarak bildiğimiz ekspresyonizmdir buradaki sanat akımımız. 10. sorumuz, bu parçada aşağıdaki akımların hangisiyle ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir diyor. Klasizm akımında roman geri planda kalmış, tiyatro ve şiir öne çıkmıştır. Doğrudur buradaki bilgimiz. Romantizm sözcük seçimindeki titizlik dikkat çeker diyor. Romantizm akımında klasizme göre daha halktan kişiler hem işleniyor ve dolayısıyla daha sade bir dille yazılmıştır. Dolayısıyla buradaki bilgimizde bir hata söz konusu. Realizm akımına bağlı sanatçılar sanatın sanattan başka amacı olmadığını görüşündedirler. Naturalizm gözleme ve deneye dayanan bir edebiyat önerir. Sembolizm akımında ise anlamın kapalı olması amaçlanır. Dolayısıyla romantizmle ilgili bilgimizde hata vardı. 11. sorumuz, postmodernist edebiyatla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Postmodern romanda anlatıcı yazar kurmacanın etkin bir figürü haline dönüşerek romanda belirginlik kazanır diyor. Doğrudur. Postmodern romanda tarihin gönderme yaptığı geçmiş hakikat kavramına şüphe duyulduğu için tarih artık nesnellikten çıkar. Postmodern romanda arayış, kimlik sorunsalı, bireyin iç dünyasındaki çatışmalar, yabancılaşma, modernizme tepki izlekleri ağırlık kazanır. Modernizm edebi eserin özünü çoğulculuk teşkil etmeli ve sanat eseri çok katmanlı bir yapı arz etmelidir savını savunur. Postmodernizm biçim mükemmelliği, dış gerçekliğin tasvirini, duygudan arınmış düşünceyi nesnellik içinde anlatmayı amaçlayan bir sanat akımı değildir. Dolayısıyla E seçeneğimizdir. Yanlış. 12. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde aynı edebiyat akımına bağlı sanatçılar bir arada verilmiştir diyor. A şıkkında Maupassant ve John Steinbeck, yani Maupassant naturalizm, John Steinbeck realizm naturalizm akımındadır. Goethe romantizm akımındadır. Dolayısıyla aynı sanatçılarımız, aynı edebi akımda yer alan sanatçılarımız bir arada verilmemiştir A'da.
B'de Stendhal realizm, Tolstoy realizm akımındadır. Ama Victor Hugo romantizm akımındadır. Dolayısıyla yine aynı değildir. C'de Victor Hugo romantizm, Fenelon klasizm, Flaubert ise realizm akımındadır. Yine aynı akım temsilcileri bir arada değildir. D seçeneğinde Balzac, Tolstoy, Charles Dickens realizm akımındadır. Dolayısıyla aynı sanatçılarımız bir arada verilmiştir. Pushkin romantizm, Tolstoy realizm, Alexander Dumas da yine romantizm akımında. Dolayısıyla yine üçü de aynı akıma sahip değildir. Dolayısıyla D seçeneğimizdir. Doğru. İkinci testimizin ilk sorusuyla başlayalım. Parçada özellikleri belirtilen edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Sanat insanlara, insan tabiatına önem vermeli, ona sevgi ve saygı duymalıdır. Edebi bir eser, dil, anlatım ve şekilde en yetkine varmaya çalışmalıdır. Bu akıma bağlı sanatçılar insanların her zaman, her yerde, her toplumda aynı duygu ve düşüncede olduklarını kabul ederler. Onun için eserlerinde değişmez tipler yaratırlar. Fiziksel ve sosyal <clears throat> çevre önemli değildir çünkü bunlar değişkendir. Bu bakımdan sanatta mükemmeli bulmak esastır. Mükemmeli bulmak ise konunun seçilişine değil, ona ele alınıp anlatılışındadır. Onun için ana dil en güzel biçimde kullanmakta esas olmalıdır diyor. Yukarıda anlatılanlardan yola çıkarsak mükemmelliyetçiliğin önünde olması, dilin seçkin olması dolayısıyla bizi klasizm akımına yönlendiriyor. İkinci sorumuz belirtilen özellikler aşağıdakilerde belirtilen özellik birlikte verilen akımla ilgili değildir diyor. İdeal insan tipi yaratma realizm akımında değil, klasizm akımında gördüğümüz soylu seçkin insanları ele almak klasizm akımında var. Dolayısıyla A seçeneğimiz yanlıştır. Klasizmde akıl ve sağduyu önemliydi. Romantizmde insanlar tek yönlüydü. İyi ya da kötüydü. Parnasizmde şiirde gördüğümüz bir akımdı ve nesnellik ilkesine bağlı kalıyordu. Naturalizmde de kişiler yetiştikleri çevreye uygun olarak konuşturuluyordu. Bilgilerimiz doğrudur. Üçüncü sorumuz numaralanmış özelliklerden hangisi klasik ve realist sanatçılarda ortaktır diyor. Sanat sanat içindir ilkesiyle hareket ediyorlardı. Bir numaralı seçeneğimiz doğrudur. Yapıtlarında değişmez tipler oluşturmaları ikisi için de klasizm ve realizm için ortak değildir. Sanatçılar yapıtlarında kişiliklerini gizlemişlerdi. 3 numaralı seçeneğimiz de doğrudur ikisi için de. Gözlem ve belgelere önem verme realizmle ilgili bir seçeneğimiz. Akla ve sağduyuya önem verme dolayısıyla klasizm akımında olan sadece bir özelliğimiz de 1 ve 3 Bursa seçeneğimiz doğrudur.
Dördüncü sorumuz, bu sözleri söyleyen bir sanatçının bağlı olduğu akım aşağıdakilerden hangisidir? Bizler toplumun problemleriyle ilgilenmedik, dış görünüşe, doğal güzelliklere, tasvire önem verdik. Yabancı ülkelerin sanata elverişli egzotik güzellikleri ilgimizi çekti. Şiir yazdık biz. Temel amacımız güzellik aramak oldu hep. Bundan dolayı bizim için sanat her şeyden önce geldi. Ölçü ve kafiyeyi önemsedik. Sözcük seçimine, sıralanışına ve bununla sağlanan ahenge önem verdik ve bu bakımdan mısranın özünde bir duygu aramadık diyor. Bu akımımız tasvirlere, şiirde tasvirlere, egzotik güzelliklere önem veren, sözcük seçiminde titiz davranan, sanat için sanat ilkesinde olan akımımız Parnasizm akımıdır. E seçeneğimizdir doğru. Beşinci sorumuz, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı vardır diyor. Klasizmde ulusal konulardan, efsanelerden yararlanırken romantizm eski Yunan ve Latin edebiyatına yönelmiştir diyor. Eski Yunan ve Latin edebiyatını klasizm sanatçıları benimsemişlerdi. Onlara geri dönüşü benimsemişlerdi. Romantizm akımı ise Hristiyanlığa, gündelik hayattaki konulara ve tarihe bir yöneliş söz konusuydu. Dolayısıyla bir numaralı cümlemizde bir yanlışlık söz konusu. Klasikler seçkin kişiler anlatır. Romantizm etkisinde yazılan bir eserde ise türlü insanlar yer alır. Yani halktan insanlara yer verirdi. Klasizmde dilin kurallara uygunluğu bir koşuldur. Romantizmde buna çok önem verilmezdi. Klasizmde ihmal edilen dış doğa romantizmde önem kazanır. Doğrudur. Klasizmde akıl ve sağduyu önemsenirken romantizmde duygular ön plandaydı. Bu seçeneğimiz de doğrudur. Altıncı sorumuz, bu açıklamalarla ilgili olarak aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisiyle ilgili bilgi verilmiştir diyor. Şiirde geleneğe bağlı her şey, ölçü, uyak ve nazım biçimleri atılmalıdır. Üslup yeni hayata egemen olan sanayi ve makinenin dinamizmini yansıtmalıdır. Dil kurallarına karşı çıkılmalı, sözcükler dil kuralı bağlarından kurtarılmalıdır diyor. Yukarıda makineleşme bizim en büyük anahtarımızda verilmiş ve fütürizme, yukarıdaki açıklamalar doğrultusunda fütürizme yönelmiş oluyoruz. Yedinci sorumuz, bu sözleri söyleyen sanatçı aşağıdaki akımlardan hangisinin temsilcisi olabilir? Bizi ahlak kurallarından yoksun olmakla suçluyorlar. Bizler toplumsal yaraların sebeplerini araştırıyoruz. Toplumda ve insanda meydana gelen bozuklukları açıklamak için sınırların ve bireyin anatomisini yapıyoruz. İşte bundan dolayı çoğu zaman kokuşmuş konuları ele almak, insanın sefaletinin ve çılgınlıklarının bulunduğu uçurumun dibine kadar inmek zorunda kalıyoruz diyor.
Yukarıda bir bilimi adamının gözüyle bütün gerçekliği olduğu gibi yansıtmaları bazen bu eleştirilere sebep olmuştu naturalistlerin. Dolayısıyla Denizli seçeneğimiz doğrudur. 8. sorumuz bu parçada altı çizili bölümlerin hangisinde bilgi yanlışlığı söz konusudur diyor. Empresyonistlerin amaçları okuyucuya estetik vermek değil, onu sarsarak ve şaşırtarak içinde bulunduğu uyuşukluktan kurtarmaktır ve değişmektir. Bu akımda iç gerçekliğine yönelen ve insanı toplumdan hatta kendinden bile soyutlamışlardır diyor. Empresyonistlerle ilgili bir bilgi değildir burada verilen bilgiler. Dadaizmle ilgili bilgilerdir. Dolayısıyla bir numaralı seçeneğimiz yanlıştır. Dokuzuncu sorumuz yazar akım eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Victor Hugo romantizm, Stendhal realizm, Goethe romantizm akımında, Molière romantizm akımında değil de klasizm akımında olan bir sanatçımızdır. Dolayısıyla D seçeneğimiz yanlış. E seçeneği Steinbeck naturalizm ve realizm etkisindedir. Doğrudur. 10. sorumuz verilen hangisinde belirtilen özellikle birlikte verilen akımla ilgili değildir diyor. Gerçeği değil, gerçeğin üzerinde bıraktığı etkiyi yaratan akım izlenimciliktir. Parnasizm akımı değildir, dolayısıyla yanlıştır. Bilinçaltının karmaşık dünyasını sanata aktarmayı amaçlama sürrealizmde vardır. Bilinçaltı deyince aklımıza gelecekti. Hayali, izlenimlere ve soyut betimlemelere yer verme empresyonizm. Sanat aracılığıyla duyguları dışa vurma, ekspresyonizm, düşünceleri geometrik şekilde anlatmada kübizm ile ilgiliydi. Aşağıdakilerden hangisi sürrealist bir sanatçının savunduğu ilkelerden biridir? Mizah ve ironiden yararlanmalıdır. Doğrudur sürrealistler için. Aklın ve mantığın kontrolünde eser yazmak, akıl, mantık, klasizmle ilgili bir bilgi yanlıştır. Freud'un psikanaliz yaklaşımdan etkilenmişlerdir. Bilinçaltının karmaşık dünyası ile ilgilenmişler. Düşüncenin gerçek faaliyetini yakalamak için hipnotizma yönteminden yararlanmışlardır. 12. sorumuz bu parçada altı çizili bölümlerden hangisinde bilgi yanlışlığına neden olmuştur diyor. Realizm klasik sanata bir baş kaldır niteliği taşır. Realizm klasizme bir baş kaldırı değil, romantizmdir. Dolayısıyla yanlıştır. İngiltere'de Byron, Shelley, Almanya'da Goethe, Schiller gibi isimlerle başlamıştır. 19. yüzyılda Madame de Staël'in Almanya Üzerine adlı yapıtıyla Fransa'da tanışmış Victor Hugo'nun Cromwell'in ön sözünde kurallarını saptamıştır diyor. Diğer bilgilerimiz de doğru.